Merhaba arkadaşlar, Uzaktan Akademi'nin Flutter ile Quiz Uygulaması serisine hoş geldiniz. Beşinci videomuzdayız. Bugün sizlerle butonlar ve state yönetimine bakacağız. Geçen hafta kaldığımız koddan devam edeceğiz beraber. Evet, geçen hafta kaldığımız yer burasıydı. Güzel soru yazımızı yazdırmıştık. Başlığımızı koymuştuk ve butonlarımızı çalışmıyor şekilde koymuştuk. Bugün ilk işimiz butonlara bir e, işlevsellik kazandırmak olacak. Bunun için de ilk yapmamız gereken şey butonların e, işlevsellik kazandıracağı yere bakmak. Burası da onPressed dediğimiz basıldığında ne olacağına karar veren parametre. Şimdi basıldığında tetikleyeceğimiz bir fonksiyon yazalım beraber. Bu fonksiyon bir şey döndürmeyecek bize. O yüzden void tipinde. Adı da soru cevabı olsun. Herhangi bir parametre almayacak. Şimdilik e, görmek için bir yazı yazdıralım. Cevaplandı yazdıracağız görmek için. Evet arkadaşlar, fonksiyonumuz hazır. Şimdi ben bu fonksiyonu çağırmak istiyorum. Bu butona basıldığında nasıl yapacağım? Mantıken bu fonksiyonu burada adını yazmam gerekiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bu bana hata verecek. Neden? Çünkü burada ben aslında fonksiyonu çalıştırıyorum. Yani bu fonksiyonun döndürdüğü değeri onPressed parametresine veriyorum. Ama benim istediğim bunun döndürdüğü değer değil. Benim istediğim bu fonksiyon. Düşünelim. App'imiz çalışmaya başlıyor. Nereden başlıyor demiştik? Main'den. Run app'in içinde MyApp var. MyApp class'ına gidiyor. Soru listesini oluşturuyor. Soru fonksiyonunu oluşturuyor. Sonra build etmeye başlıyor sayfaya. Material app oluşturuyor. Bir scaffold, bir app bar oluşturuyor. Uygulama barı oluşturuyor. Ee, başlığımızı oluşturuyor vesaire. Sonra bir sütun oluşturuyor. İlk öğesi e, bir text. Daha sonra butonlarımızı oluştururken geliyor.
Basıldığı zaman bunun değeri hiçbir şey ifade etmiyor. Yani basıldığı zaman bir aksiyon yapması lazım ama ben bunu bu fonksiyonun e, döndürdüğü değere işaretlemişim ki o da şu anda bir void. O yüzden benim burada asıl yapmam gereken fonksiyonu vermek. Basıldığında bu fonksiyonu çalıştır demek. Bu fonksiyonun değerini vermek değil. O yüzden parantezsiz yazıyoruz arkadaşlar burada. Aynı şekilde bunlara da yapıyoruz. Ve debug konsolumuzu büyütelim. Önce bir kaydedelim. Gördüğünüz gibi butonlarımızın işlevselliği geldi. Şimdi basıyorum. Gördüğünüz gibi cevaplandı yazdı. Basalım. Güzel. İşlevsellik kazandırdık butonlarımıza. Şimdi e, burada bu şekilde bir fonksiyon vermeyebilirdik. Onun yerine eğer sadece burada kullanacağım bir fonksiyon yazacaksam anonim fonksiyonlar yazmak daha kullanışlı. O nasıl oluyor bakalım. Bir fonksiyon oluşturuyoruz. Parametre almıyor. Şöyle bir e, kullanım var. Kullanımdan sonra da fonksiyonun içini yazıyoruz. Buraya köşeli parantezin içine. Mesela birinci soru, birinci cevap diyelim. Aynı şekilde diğerlerine de bu şekilde anonim fonksiyonlar yazalım. Bunları da ikinci cevap ve üçüncü cevap diyelim. Gördüğünüz gibi e, bu fonksiyon sadece burada kullanılacak. Aynı şekilde bu da. O yüzden bunu tekrar üstte hepsini tek tek yazmak yerine ayrı ayrı fonksiyon olarak bu şekilde anonim fonksiyonla çağırabiliriz. Anonim fonksiyonu da kullanış şekli bu şekilde. Burada hiçbir şey return etmedik çünkü zaten onPress'in istediği şey void bir fonksiyon. O yüzden biz de burada hiçbir şey return etmedik. Şimdi bakalım. Kaydedelim. Kaydettik.
Gördüğünüz gibi birinci cevap yazdı, ikinci cevap yazdı ve üçüncü cevap yazdı. Evet arkadaşlar, anonim fonksiyonları da bu şekilde kullanıyoruz. Peki cevaplarımızı, butonlarımızı bir şekilde bir e, fonksiyonelite kazandırdık. Peki benim tıkladıkça istediğim şey sorumun değişmesi. Onu nasıl yapacağız? Öncelikle bir burayı bu üstte yarattığımız soru listesinden çekelim. Soru listesi. Liste olduğu için köşeli parantezlerle elemanlarına erişebiliriz. Şimdilik sıfırıncı indeksteki elemana erişelim. Kaydettik ve evet, sıfırıncı indeksteki sorumuz geldi. Gördüğünüz gibi. Ama basınca değişmiyor. Şimdi basınca değişmesine bakalım beraber. Bunun için yapacağımız şey aslında e, hangi soruda olduğumuzu belirten bir değişken tutmak. Bunun için bir soru numarası değişkeni tutuyorum. Sıfırdan başlayan. Ve bunun içinde de soru numarası olacak. Çok güzel. Hangi soru numarasındaysak o soru gelecek. Peki soru numarasını ne zaman arttıracağım? Butonlara basıldığı zaman. O yüzden bunu şu şekilde şuraya comment alayım. Anonim fonksiyon. Çünkü burada bizim aslında soru cevabı fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Çünkü ben hepsinde aslında aynı şeyi yapacağım. Bakalım. Şimdi soru cevabının içinde ben soru numarasını arttırmak istiyorum. Yani cevapladığım zaman diğer soruya geçsin. Bu kullanım şununla aynı şey arkadaşlar.
Şu üstte gördüğünüz kullanım ve bu tamamıyla aynı şey. O yüzden üsttekini kullanabilirsiniz. Bunu da buraya yorum olarak bırakıyorum. Şimdi bakalım. Mantıken çalışması gerekiyor programımız. Basıyorum. Hiçbir şey olmadı. Basıyorum. Hiçbir şey olmadı. Niye arkadaşlar? Burada e, Flutter'ın ana konularından olan stateless ve stateful widget geliyor. Stateless widget demek ekranda hiçbir e, değişkene bağlı hiçbir şey değişmeyecek demek. Yani bu soru numarası değişirse değişsin. Bu ilk build edildiği haliyle kalıyor. Yani sıfırla. Bakalım, şunu print edelim. Soru numarasını. Aslında çünkü programımız çalışıyor. Bakın, iki oldu. Ee, şu an. Evet arkadaşlar, belli oldu. Burada şöyle bir şey unutmuşuz. Evet, pardon arkadaşlar. Şimdi kaydedelim. Evet. Gördüğünüz gibi artıyor. Ama gördüğünüz gibi üstteki yazı değişmiyor. Tabi şurayı ben soru cevabı yapayım tekrar. Aa, soru cevabı değil, soru numarası. Tekrar bir start yapalım. Sıfır çünkü e, soru numarası range'i aştı. Evet. Bakın, soru numarası artıyor ancak sorumuz değişmiyor. Bunun nedeni stateless ve e, stateful widget arkadaşlar. Stateless widget'ta ekran en başta build ediliyor. Tekrar build edilmiyor daha sonrasında. O yüzden bizim burada aslında stateful widget kullanmamız gerekiyor. Onu da sağ tıklayarak Refactor'de Convert to Stateful Widget diyerek kolayca çevirebilirsiniz.
Burada yapmamız gereken, bu bizim aslında state'imiz, yani durumumuz. O yüzden benim burada set state fonksiyonunu çağırmam gerekiyor ve bunun için de soru numarasını arttırmam gerekiyor. Böyle yaptığım zaman bu özel bir fonksiyon olduğu için diyecek ki MyApp class'ına bir değişken değişti. O yüzden arayüzün tekrar build edilmesi gerekiyor. O da gidecek soru numarasının bulunduğu e, widget tree'yi tekrar build edecek. Soru numarası burada olduğu için e, bu widget'ı tekrar build edecek. Restart yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada hot reload olmuyor, State değiştiği için. Restart yapıyorum. Evet. Bakalım arkadaşlar şimdi. Biraz kendine gelmesi uzun sürüyor. Bastım. Değişti. Gördünüz. Tekrar basıyorum. Tekrar değişti. Basıyorum. Değişti. Gördüğünüz gibi Stateful Widget'e çevirdiğimiz zaman ee, gayet de güzel ekrandaki görüntüyü değiştirebiliyoruz. Evet, bugün arkadaşlar biz e, ne öğrendik? Butonlara fonksiyonelite kazandırmayı öğrendik. Butonlara fonksiyon çağırmayı öğrendik. Anonim fonksiyon yaratmayı öğrendik. Bunun dışında e, bir listeden eleman çekip onu ekrana yazdırmayı öğrendik. Ve bir değişkeni değiştirerek ekrandaki görüntüyü değiştirmeyi öğrendik. Stateless widget ve stateful widget arasındaki farkı öğrendik arkadaşlar. Bunu bir daha tekrarlayalım. Stateless widget'ta ekranda bir şeyin görüntünün değişmesini istemiyorum bir değişkene bağlı olarak. Yani mesela bir sayaç arttıracaksanız bunu stateless widget'ta yapamazsınız. Çünkü ekranda bir şey değişmez. O yüzden stateful widget kullanıyoruz. Bunda da stateless widget'ımızın içinde e, değiş, değişkeni değiştireceğimiz zaman bunu set state'in içinde değiştiriyoruz. Böylece bu değişkenin bulunduğu widget'lara haber gidiyor ve tekrar build ediliyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda app'imizin görüntüsünü güzelleştirmeye devam edeceğiz sizlerle.
Evet arkadaşlar, eğer siz de bir sonraki videoyu kaçırmak istemiyorsanız ve e, programlama videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunun dışında eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlara ya da Discord kanalımıza bekliyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.